Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Countryballs'tayız ama ekibi yeni birisi katıldı arkadaşlar. İsmi Cacaristan. İsmi Cacaristan. <coughs> Cacaristan ve benden onu videolarını almamı istedi. Ben de tamam dedim. Her neyse. Başlayalım. Yeter be. Yeter. Aa, dayak yemek istemiyorum artık. Hem gözlüğüm kırılmış yine. Ne yapacaksan yap, ben eve gidiyorum ya. Gidersen git. Ben şu çocuğu bitiremezsem benim ismim her neyse. Sen gidersen git, ben gelmeyeceğim. İyi tamam, ben gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bitirdim senin işini. O sıra ben Cacaristan'la konuşuyordum. İşte öyle böyle oldu. Öyle patakladık adamı. Çok iyiymiş lan. Hey sana diyorum. Ne var yine? Sıra bende. Artık senin işini bitireceğim. Yok ya. Harbi mi? Evet. Ne şaşırıyorsun? Ha? Yoksa ben mi seni korkutup kaçıracağım? Ne saçmalıyorsun, ben asla korkmam. Bunu gördük. Ne yapacağım bakalım. La senin gözüne ne oldu? Normal. Oha! Bak aynı böyle yapmıştık ona da. Aynı böyle kaçırmış, aynı böyle pataklayıp sonra kaçırmıştık. Çok iyiymiş kanka ya. Yeter artık. Bıktım. Her neyse. Şimdi ne yapsam çok canım sıkıldı. Gözlüğümü de buldum. Her neyse. Aha. <coughs> Buldum. Türkiye'yi bomba yağmuruna atacağım çünkü nasıl olsa NATO'dan attık. Her neyse. Azıcık uyuyayım. O sıra Cacaristan'da bunu duyan biz. Kanka bence bunu Türkiye'ye söylemeliyiz. Aynen.
Türkiye ne var? Amerika sana bomba atacakmış. Harbi mi? Gerçekten mi? Evet, atacakmış. Bir de NATO'dan attığımız için atabilirim dedi. Şimdi bitirdim onun işini zaten. Her neyse, NATO'dan çıkmışım. Her neyse. Bitireceğim onun işini ben, merak etmeyin siz. Bunun tadına bak. Şimdi bitirdim senin işini. Türkiye sert durur ve Amerika'nın kafası yarılır. Rip Amerika. Nice. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve yeni arkadaşımıza da hoş geldin diyoruz ve bu videoyu kapatıyoruz. Çaylarınızı içmeyi unutmayın. Görüşürüz.